Kocaeli'de yaşayan Nilüfer Akcoşkun Bozbağ kırk üç yaşında sadrazam torunu olduğunu öğrendi. Annesinin vefatının ardından ortaya çıkan gerçekle harekete geçen Bozbağ, torunu olduğu Melek Mehmet Paşa'ya ait vakıflardan hak talep edebilmek için dava açtı. Özetle şunu iddia ediyor sadrazam torunu: İzmir Çeşme'nin yarısı bizim.
Akrabalarımızla tanıştık ve yavaş yavaş hepsinden tek tek bilgi öğrenmeye başladım. Ve en son Melek Mehmet Paşa'ya kadar geldim.
Sadrazam torunu olduğunu öğrendi, mirasın peşine düştü. Çeşme'deki araziler için dava açtı.
İstanbul'da Kasımpaşa'dan Edirne Kapı'ya kadar arsalar, köşkler, yalılar, e, su kanalları, su yolları artı Çeşme'nin yarısına, e, yarısına yakını bize ait.
Kocaeli'de yaşayan kırk üç yaşındaki Nilüfer Akcoşkun Bozbağ, iki bin yirmi bir yılında annesini kaybettikten sonra Çeşme'deki akrabalarıyla tanıştı. Edindiği bilgilerin peşine düşen Bozbağ, Sadrazam Melek Mehmet Paşa'nın altıncı kuşak torunu olduğunu öğrendi.
Dedemin annesi Ayşe Kaynak. Her şey Ayşe Kaynak'a bağlı. Çünkü e, onun babası İsmail Hakkı Alca, Çeşme'nin ilk kurucusu. Annesi Ayşe işte bizim Melek Mehmet Paşa'nın e, kızı olmuş oluyor.
Nilüfer Bozdağ iki yıl önce annesi vefat etti ve vefatından sonra da sadrazam torunu olduğunu öğrendi. İşte şimdi de haklarını aramak için hukuk mücadelesi veriyor.
Çeşme'nin ilk kurucusu ve Çeşme'nin belediye başkanı bizim e, dedemin dedesi olmuş oluyor. İsmail Hakkı Alca. E, babası e, toprak ağasıymış. Çeşme'nin toprak ağasıymış. Altıncı kuşağa kadar da hiç kimsenin bunlardan haberi yok.
Bozbağ, Melek Mehmet Paşa'ya ait Çeşme ve İstanbul'daki vakıflardan hak talep edebilmek için dava açtı.
Kazanırsam Çeşme'ye yerleşeceğim ve Çeşme'yi tekrardan kuracağım. İstanbul'daki yerler içinde. Arsaları da öyle bırakmayacağım. Hepsini çalıştıracağım.